Hekimoğlu derler benim aslıma, aynalı Martin yaptırdım da narini kendi neslime.
Söyle bana.
Aynalı Martin yaptırdım da narini kendi neslime. Konaklar yaptırdım mermer direkli.
Eskiden savaşta su içmek Evet.
Korunmak için mi? Su kuyusu mu varmış burada?
Evet.
Su içmek için.
Evet.
Ne zaman?
Çok o da eskidendi.
Neredesiniz?
Ben çok iyiyim.
Niçin geldik kaleye?
Gezmek için.
Hangi projedesiniz?
Benim şehrim benim hikayem.
Neymiş?
Benim şehrim benim hikayem.
Evet. Sizin hikayenizde nereye geldik bugün?
Ünye Kalesi'ne.
Kaleden de şöyle.
Hekimoğlu dedim ben narini aslan yürekli. Hekimoğlu dedim ben narini aslan yürekli. Konaklar yaptırdım döşedim Ünye'de Fatsa bir oldu da narinim baş edemedim. Ünye'de Fatsa bir oldu da narinim baş edemedim.
Adar yere bak. Adar yere bak.
Ünye Fatsa arası orduda kuruldu.
Kızım ben ne söylüyorum?
Hekimoğlu dedim de narinim o da vuruldu.
Ay ben nefes
Hekimoğlu dedim de narinim o da vuruldu. Hekim
Öndekiler oturabilir. Evet, Kadılar Yokuşu'nu bize anlatır mısın?
Evet. Atalarımızın gelip kendi ev yaptırdığı ve yaşadığı bir yerdir.
Daha çok kadılar mı kalmış? O yüzden mi Kadılar Yokuşu?
Evet.
Peki, tarihi Ünye evlerini mi görüyoruz burada?
Evet. Yeme.
Siz tarihi Ünye evlerini daha önce gezmiş miydiniz mesela?
Hayır. Hayır.
Evet, Kadılar Yokuşu Ünye'nin eski evlerinin bir arada olduğu yer değil mi?
Evet.
Evet, neden Kadılar Yokuşu denilmiş?
Evet.
Daha çok orada kimler oturmuş? Kadılar oturmuş.
Kadınlar.
Kadılar oturmuş. Merhaba, buyurun.
derler benim aslıma aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime. Aynalı Martin yaptırdım da narinim kendi neslime.